Ve ihracat rakamlarını konuşmaya devam ediyoruz. Ocak ayında on yedi nokta altı milyar dolarlık ihracat açıklandı. Burada özellikle geri dönem, yeni dönemdeki beklentiler önemli. Hırdavat Sanayicileri ve İş Adamları Derneği Başkanı Çetin Tecdelioğlu bugün bizlerle ikinci bölümde yayında. Hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkür ederim Çetin Bey. Ben önce bir aslında genel değerlendirmeyle başlamak istiyorum. Ee, Ocak ayı ihracat rakamlarında yıla nasıl başladık, nasıl öngörüyorsunuz? Bu sene biraz daha hedefler yukarı yönlü revize edilmiş durumda. Dünyada malum jeopolitik riskler var. Bir takım krizler masada. Bu nasıl etkileyecek ihracatı?
Evet, ben aslında biraz hırdavat sektörünü ilk başta anlatarak size başlamak istiyorum.
Ee, önce bir genel girelim, ondan sonra hırdavata gireceğim. Önce lütfen buyurun genel.
Evet, biz e, bu yıl on nokta altı milyar dolar ihracatla geçen sene yaklaşık yüzde otuz dörde varan bir artışla kapattık. Bunun yüzde ona yakın e, bir kısmının emtia değerlerinin maliyetlerimize ve fiyatlarımıza yansıması ama bundan sonraki süreçte de miktarsal olarak da yüzde sekiz gibi bir artış e, oldu. Tabii lojistik denge, dengelerin dünyada bozulması ve Türkiye'ye doğmuş olan fırsattan dolayı biz yakın coğrafyamıza çok ciddi anlamda ihracatımızı gerçekleştirdik. Ee, karayoluyla özellikle ulaştığımız bu yakın coğrafyadaki ülkelerdeki, yani Avrupa ve çevre ülkelerimizde çok ciddi bir e, ihracatımızda büyüme gerçekleştirdik. Biz bu ivmenin de ilk çeyrekte devam edeceğini ve ikinci çeyrekte de e, bu fırsatlar Türkiye'ye doğacağına inanıyoruz. Bununla ilgili de önümüzdeki yıl artışımızda yüzde yirmi beş civarında on iki buçuk milyar dolar gibi bir e, artış bekliyoruz. Şu an ilişkilerimiz gerçekten Avrupa'ya e, özellikle bu Uzak Doğu'nun konteyner krizinden dolayı bir fırsat yakalamış durumdayız. Çünkü Avrupa'dan e, Uzak Doğu'ya olan e, konteyner fiyatları on bin dolarlar seviyesinde var giderken, yani e, ton başı beş yüz dolar gibi bir primi e, şu an Avrupa bize e, fırsat yakalamış durumda. E, tabii bu karayoluyla e, taşınan e, taşımacılıkta böyle bir artış yok. Bu bizim için, e, hırdavat sektörü için yakın coğrafyalardaki artış devam etmekte. Farklı coğrafyalardan da tak, e, talepler gelmekte. Özellikle Latin Amerika pazarı olsun, Orta Doğu'daki ülkelerimiz olsun, Kuzey Afrika'dan gelen talepler, hızlı teslimatlarımızdan dolayı bu e, coğrafyalara da e, gelen talepleri karşılamaya çalışıyoruz. Biz e, pandeminin yaratmış olduğu e, sıkıntıları çabuk atlattık. Sektör olarak hiç durmadık. E, gerçekten fabrikalarımızın hepsi çalıştı ve dünyadan gelen talepleri çok hızlı bir şekilde e, cevap vermeye başladık. Şu an kapasite kullanımı oranlarımız yüzde seksenler seviyesinde ama bütün işletmeler şu an yatırım yapmak için heyecanla bekliyor. Ama maalesef yüksek faizden dolayı şu an yatırımlarımızı biraz dondurmuş durumdayız. Emtia fiyatlarının artışı ve faizlerin yükselmesi ve enflasyonun e, bize şu an işletme sermayelerimizde ciddi e, bir şekilde yük getirmekte. Aynı miktarda, aynı miktarda aynı işi yapabilmek için maalesef şu an işletme sermayelerimiz yetmemekte. Biz sektör olarak, olarak da bir K G F kredisi benzeri bir kredi beklemekteyiz. E, ihracatla gelen taleplerimiz şu an çok iyi. Sektör e, ihracatla şu an kendini sürdürülebilir vaziyette devam ediyoruz.
Peki bu K G F desteğini nasıl görüyorsunuz? altmış milyar liralık bir K G F desteği verilecek sanayicilere. Bunların özellikle imalatta, üretimde, istihdamda kullanılması bekleniyor. Takibi de yapılacak. E, bu sanayiciye ne getirecek?
Şimdi şöyle, yani aslında bu krediye niye ihtiyacımız var onu e, düşünmemiz gerekiyor. Çünkü e, bakın biz aynı miktarda aynı işi yapabilmek için emtia fiyatları dolar bazında yüzde yüz, dolar bazında da yüzde otuz, yüzde kırklara yakın artış gerçekleştirdi. Yani bakır, alüminyum, paslanmaz ve çelik fiyatlarına baktığımız zaman hepsinde bir dolar bazında yüzde otuzlar, yüzde kırklar bazında dolar bazında artış. yedi liralık, yedi buçuk liralık kurlar da şu an on üç buçuk dolar seviyesinde. E, elektriğe baktığımız zaman yüzde iki yüzlerin üzerinde, doğalgaza baktığımız zaman yüzde üç yüzlerin üzerinde bir artış. Yani aynı miktarda aynı işi yapmak için bizim işletme sermayelerimiz yetmiyor. Yani biz bir de büyümeden bahsediyoruz. Yani yüz birim değil, yüz on birim, yüz yirmi birim iş yapalım diyoruz. E, bunun için para ihtiyacımız var. E, şu an e, maalesef e, ihracata destek sadece Exim Bank'tan çok iyi ve e, fırsatlı krediler alabiliyoruz. Bizim ihracatımızı ciddi anlamda destekliyor. Diğer taraftaki e, devlet bankaları ve özel bankalardan maalesef bu desteği alamıyoruz. Yani e, evet, faizlerde bir gerileme var. Şu an e, atıyorum dört beş puanlık bir gerilemeyi son bir aydan beri yaşıyoruz. Ama yirminin altındaki bir e, faiz e, olursa ancak bizler işte, yatırım iştahına tekrardan dönüşebiliriz. K G F e, bize bir can suyu olacak. Çünkü K G F kredisi oluştuğu zaman diğer bankalar da K G F karşılığı kredinin e, oluştuğu işletmelerde e, kendileri de kredi çalışması ve paketi hazırlıyor. Şu an bizim limitlerimiz yetmiyor. Yani limitlerimiz yetmediği için de tıkanıyoruz. Yani çünkü eski limitlerimiz hepsi yarıya düştü. E, dolar bazında baktığımız zaman. Ama ihtiyacımız iki katı oldu. E, öyle bir parayı kazanamadık. Öyle bir kar yok yani. Öyle bir büyüme yok. Ama bu büyümeyi yaratacak şu an bir pazar ve piyasa Türkiye'ye doğmuş fırsatlar gerçekten var. Otomotivde, beyaz eşyada, savunma sanayinde, makine sektöründe, bunlara bağlı tüm sektörlerde aslında tüm dünyadan talepler gelmeye devam ediyor. Yani bizim şu an işletmelerimizde işletme kredisi olabilecek, hızdan e, ürünlerimizi yapıp satabileceğimiz reeskont kredilerine benzer, sevk, ön, sevk öncesi kredilerimize benzer e, bir kredileri bulup bunlarla ürünlerimizi, elektriğimizi, doğalgazımızı, işçiliğimizi ödeyip paralarımızı tahsil edip bankalara borçları bir an önce kapatıp hızlı dönebileceğimiz bir e, harekete ihtiyacımız var. K G F şu an ihracatçı için, şu an imalatçı için gerçekten bir can suyu olacaktır. Diğer bankalar da buna göre daha bir e, yaklaşımcı ve kredi ve limitlerimizi revize edici bir şekilde yaklaşacaklarını e, öngörüyorum. Çünkü geçmişte hep böyle oldu. altmış milyarlık rakam şu an düşük. Yani bizim beklentilerimiz daha yüksek. Ama bu ben başlangıç olarak görüyorum. E, daha yukarıya doğru e, bu rakamın daha üstünde rakamlar e, hükümetimiz bize öngöreceğini tahmin ediyorum.
Çok teşekkür ederim Çetin Bey, yayına katkı için, değerlendirmeleriniz için. Evet, e, Hırdavat Sanayicileri ve İş Adamları Derneği Başkanı Çetin Tecdelioğlu'nu ağırladık. Devam ediyoruz. Çin'in en büyük e-ticaret platformlarından